Evet efendim, herkese tekrardan selamlar diyorum. Niye tekrardan diyorum? Çünkü video bittikten sonra şey yaptım. Ee, ufak bir ayrıntı atladığımı unuttum. Şimdi bu tanıttığım klavye e, sponsorlu bir içerik değildir efendim. Yani sponsorlu bir video değildir. Öyle diyeyim ben size kısacası. Parası neyse verildi. O şekilde rahat rahat zaten video sürecinde de sizler de göreceksiniz. Rahat rahat artısıyla eksisiyle değerlendireceğim. Rahat rahat öveceğim de gömeceğim de, aklınızda bulunsun. Hadi biz videoya geçelim. Evet efendim, herkese selamlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, yaklaşık bir hafta on gün önce almış olduğum klavyenin incelemesini yapacağız sizlerle beraber. İşte kutu içeriği nelerdir, klavyenin kendisi nasıldır vesaire. Onları sizlere elimden geldiğince aktarmaya çalışacağım. Şimdi efendim ilk başta hiç uzatmadan direkt ürünümüzü ben size göstereyim şu şekilde. Rampage markasının Snug e, K on dört modeli. E, kırmızı switch bu. Zaten e, Türkçe tuş dilim, yani Türkçe bir klavye bu zaten kendisi de. Şimdi efendim e, Red Switch dedik, tuş dizimini anlattık, Türkçe klavye dedik. Şimdi klavyenin dışında kutunun içinden başka daha neler çıkıyor ben size hemen onları göstereyim. Zaten e, klavyenin kendisinde farklı bir kameraya geçip onu da ben size göstereceğim. Şimdi efendim kutuyu açtım zaten. Kutuyu açtıktan sonra da içinden şöyle bir kitap çıkıyor. Okumayacağımız, onu geçiyorum. Artı şu tuş, e, tuş çıkarıcı keycap diyelim biz buna. O çıkıyor. Kutunun içerisi de bu şekilde efendim. Ben göstermeye çalışayım gene. Hı. Şu şekilde. Arkada Nvidia Broadcast'leri de olduğu için bir ürün gidiyor geliyor vesaire. Şimdi efendim kutuyla işimiz bittiğine göre ben şu kutuyu artık bir kenara alabilirim. Yani dediğim gibi kutuyu açtığınız zaman klavyenin kendisi, şu aparat ve e, kitapçık falan çıkıyor işte. Onun dışında zaten başka bir şey yok. Şimdi efendim hiç uzatmadan ben diğer kameraya geçeyim. Ürünü size rahat rahat e, gösterebileyim. Evet. Şu anda diğer kameraya geçtik. Kaydımızı yapıyoruz. Güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Yani sizin de gördüğünüz gibi e, yüzde yetmiş beşlik bir klavye bu. Numpad bölümü yok. Hatta şöyle de çevireyim ki daha rahat olsun. yüzde yetmiş beşlik bir klavye. Numpad bölümü yok zaten sizin de gördüğünüz gibi. Yani bu masada bayağı bir yer e, kaplamıyor. Yani benim önceki klavyem Logitech G yedi yüz ondu. E, bayağı bir yer kaplıyormuş yani, onu bunu alınca fark ettim yani. Bunda yani o kadar az yer kaplıyor ki. Yani bunun daha küçük olanları da var da ben şahsen bunları istiyorum. Çünkü bu ok tuşları, işte print, scroll, scroll, scroll lock tuşları, page up, page down tuşları bana benim işime yarıyor çünkü o yüzden ben bunları istiyorum. Bunun bu yani şu kısmı olmayan da var aslında. Yani şu kısmı şuradan iterseniz olmayan kısımları da var. Ona da yüzde altmışlık klavye deniliyor.
Zaten e, seksen sekiz tane tuş var üzerinde. Şimdi efendim zaten sizin de gördüğünüz gibi R G B bir klavye bu. Ama R G B'sinin şöyle bir e, dezavantajı var diyeyim mesela. Mesela siz de görüyorsunuz şurada. E, şu rakamların olduğu tuşların rengi kırmızı. Yani siz bu kırmızıyı beyaz renk ya da mavi renk yapamıyorsunuz. Yani renginin, e, renkleri değiştiremiyorsunuz ama animasyonları değiştirebiliyorsunuz. Ben hemen size göstereyim. Zaten şurada F N tuşu var. Mesela insert diyorum. Kapatıyorsunuz. Tekrar geri açıyorsunuz. Sonra home'a yani nefes alıp verme moduna geçiyor. Sizin de gördüğünüz gibi. Animasyonları değiştirebiliyorum ama renkleri değiştiremiyorum. Yani bunda öyle bir sıkıntı var. Hatta şu şekilde hızlandırıp yavaşlatabiliyorum. Şu anda hızlandırdım. Yavaşlatabiliyorum. Şu anda yavaşlandır, yavaşlandırdım yani. Yani şu sağ sol tuşlarıyla e, animasyonun hızını ayarlayabiliyorsunuz. Ve yukarı aşağı tuşlarıyla da ışığın e, şiddetini ayarlayabiliyorsunuz. Yani şiddetini derken e, parlaklık seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Şu şekilde sizin de gördüğünüz şu anda komple kapattım. Şu anda ışığın seviyesi sonda. Mesela örnek veriyorum, e, del diyelim mesela. Bu şekilde bir animasyon var. Yani farklı farklı animasyonları var. Sizin de gördüğünüz gibi. Home dediğimiz zaman da komple kapandı. Pardon. Farklı bir animasyona geçti. Bunda nasıl bir şey oldu? Ha, tuşlara bastığınız zaman kendi kendine bir şeyler oluyor işte. Sizin de gördüğünüz gibi. Yani çeşit çok. Yani yazılıma ihtiyaç duymadan F N tuşu üzerinden istediğiniz animasyonu seçebiliyorsunuz. Ben şimdi her zamanki kullandığım moda gelmek istiyorum. Ama hangisi? Ona nasıl geçtiğimi hatırlayamadım daha doğrusu. Bir daha basalım. on muydu ya? Yok, bu da değil. Bu da işte farklı bir animasyon. Kafasına göre takılıyor diyebiliriz kısacası. Bu da böyle. Yani dediğim gibi animasyon çok. Sanırım bu da aynı. Bu da ben şahsen bu şekilde kullanıyorum yani. Hani tuşa bastığım zaman böyle işte hani şekilli şukulu bir şey yapmasına gerek yok. Sabit yansın bana yeter. Hatta bir de ben şöyle yapıyorum. Ee, ışığın şiddetini buradan demiştim ya kısabiliyorum diye. Pardon, yanlış tuşa bastım. Şu şekilde komple kısabiliyorum, açabiliyorum istediğime göre. Yani şöyle bir iki tık şey yaptığım zaman benim için yeterli oluyor. Yani bunun avantajı ne? Yani gece e, bir şeyler yazacağınız zaman gece lambasını ihtiyaç duymadan istediğiniz her şeyi yazabiliyorsunuz. Şimdi efendim Red Switch dedik. Ben size switch'i de göstereyim. Sizin de gördüğünüz gibi Red Switch. Ee, ama bazı arkadaşlar şunu sorabilir. Yani bunda şey özelliği yok. Hani hot swap özelliği yok. Hani hot swap nedir? Yani tamam, şu aparatı kullanarak şey yapabiliyorsunuz. Ee, nasıl diyeyim? Ee, şu plastiği çıkarabiliyorsunuz ama şu plastiği çıkarabiliyorsunuz ama yani switch'in kendisini çıkartamıyorsunuz. Sabittir bu. Ee, o da aklınızda bulunsun. Yani hot swap özelliği yok bu şeyde. E, klavyede. Ha, şöyle bir durum var ama hani elinizden e, eliniz kalem hafif tutuyordur. Lehim işlerinden anlıyorsunuzdur. Yani sök tak işleri size yabancı değilse, eliniz alışıksa ne yaparsınız? Gider bir switch alırsınız. İstediğiniz e, şeyi takabilirsiniz. Bu arada bu modelin e, mavi switch olanı da var. Ben şahsen kırmızıyı tercih ettim. Çünkü mavi switch çok ses çıkarıyor bana göre. Beni de rahatsız ediyor. Gerek duymadım açıkçası. Şimdi efendim, klavyemizin yapısı e, sizin de gördüğünüz gibi tuşlar üst kısımda tepede gözükebiliyor. Bunun avantajı nedir? Temizlik yapacağınız zaman rahat rahat temizleyebiliyorsunuz. Çünkü hatta gene çıkarayım şu tuşu da. Yani sizin de gördüğünüz, hatta bir E S C de çıkarayım. Yani şu tuşlar şu şekildeyken yani komple bu tuş plastikleri sökün. Rahat rahat klavyeyi temizlersiniz. Hiçbir sıkıntı da olmaz sizin için. Ama çoğu, yani bazı klavyelerde de sizler de biliyorsunuz. Şunları bir yerine takayım. Umarım bu sefer O B S kaydını da silmem. Şunu da şöyle yapayım. Heh. Şu anda bir sıkıntı yok gibi. Evet. Şimdi efendim, bazı klavyeler içe doğru göm, yani tuşlar klavyenin içinde gömülü olduğu için plastik tuşlar komple sökmeniz lazım. Ki o da yetmez. Bir de temizlemesi daha zordur. Çünkü içeri doğru gömülü olduğu için bu şekilde rahat rahat silemezsiniz. Yani temizlik açısından bu, bu tip klavyeler daha rahat oluyor. Aklınızda bulunsun efendim. Ee, şimdi efendim, hazır en e, yeri gelmişken arkasını da çevireyim. Arkası da bu şekilde. Zaten yükseltme ayaklarını da gösterebiliyor muyum şu anda? Hı. Şurada zaten yükseltme ayakları var. Siz de görüyorsunuz. İster açar, açarsanız kapatırsınız. Fark etmez. Bu arada yükseltme ayağı tek bu şekilde. Altında da kauçuk ayakları var zaten. Ben bu şekilde kullanıyorum. Daha rahatıma geliyor. Şimdi efendim, klavyenin rengine gelirsek zaten siz de görüyorsunuz. Ee, plastik bir klavye. Ama malzeme yapısı sağlam. Yani böyle bir dandik bir malzeme aldığınızı hissettirmiyor. Ee, rengi şu renk gri zaten. Tuş dizilimine gelirsek zaten Türkçe klavye olduğunu söyledik de yani şu açıdan e, anlatmak istiyorum ben size. E, gri ve beyaz karışımı kullanılmış. Beyaz tuşlarla alakalı hiçbir sıkıntım yok. Çok güzel. Ama gri tuşlarda şöyle bir sıkıntı var. Eğer siz bu R G B'nin ışığını kapatırsanız, hatta size göstereyim. Ya beyaz tuşlarda herhangi bir sıkıntı yok. Be, be, yani kamerada şu an nasıl yansıyor bilmiyorum ama beyaz tuşlarda herhangi bir sıkıntı yok. Yazıları gayet rahat seçebilirim ama gri tuşlara geldi mi yazıları seçmekte ben zorlanıyorum şahsen. Ee, o yüzden ışığı şu şekilde açıyorum ki gri tuşlarında, yani gri tuşlarda yani rahatlıkla ne olduğunu anlayabileyim. Hangi, hangi, hangi tuşa bastığımı bilebileyim. Yani şu anda kamera kayıt yaparken ışık böyle bir şey yapabilir. Yani böyle bir pır pır yapıyor. Sürekli bir dalgalanma efekti gibi görüyor olabilirsiniz e, kamerada ama öyle bir şey yok yani. Bu kameranın kendi şeyi, e, marifeti. Ona yapacak bir şeyim yok şu anda.
Eksi olarak bunu değerlendirebilirim. Zaten U S B kabloyla bağlanıyor. U S B kablosu da zaten bir nokta altı metre uzunluğunda kablo, örgülü bir kablo. Sizin de gördüğünüz gibi. Sağlam bir kablo yani. Sağlam olduğunu hissettiriyor. bir nokta altı metre zaten masaüstü setup için yeterli olacaktır. Ee, şimdi bir de şunu yapalım. Sesi nasıl çıkıyor? Ona bakalım. Mikrofonu ben şimdi yaka mikrofonumu çıkarıyorum. Umarım bu sırada O B S kaydına herhangi yanlış bir şeye basmam. Şimdi efendim verdiği hissiyat da bu şekilde, yani sesi de bu şekilde çıkıyor. Yani onun dışında da fazla klavye hakkında söyleyecek bir şeyim yok açıkçası. Ee, şahsen benim setup'ımda da güzel bir yer durdu. Yani eksi kısımlarına gelirsek dediğim gibi gri tuş, yani şu gri tuşların rengi farklı olsaymış güzel olurmuş. Ee, onun dışında da R G B ışıklarını değiştiremiyorsunuz. Yani dediğim gibi kırmızıyı mavi yapamıyorsunuz ya da maviyi kırmızı yapamıyorsunuz gibi bir durum var. Yazılımı da yok. Bu gibi eksi durumları var ama bunlar benim için önemli değil diyorsanız, ki benim için önemli değil yani, bana az bir şey ışık versin, tuşları göreyim bana yeter zaten, yani sıkıntı değil benim için. Ee, ve hani ben işte hani ileride tuş değiştirmeyeceğim. Şunu da yakama takayım da artık. Ben işte hani ileride tuşları değiştirmeyeceğim, hot swap özel olması da mühim değil diyorsanız, hani hem de e, dediğim gibi eliniz kalem hafif tutuyorsa ileride ben gerekirse klavyeyi kendim sökerim, switch'ini değiştiririm diyorsanız sıkıntı yok. Şimdi efendim e, klavye hakkında yeterince bilgilendirdiğimi düşünüyorum sizleri. Ben şimdi şu normal bir kameraya geçeyim. Kapanışımızı o şekilde yapalım. Evet efendim, şahsen ben elimden geldiğince artı eksisiyle klavyenin klavyeyi e, elimden geldiğince sizlere aktarmaya çalıştım, değerlendirmeye çalıştım. Yani bu bir şey değildir bu arada. Videonun başına söylemem lazımdı da e, söylemeyi unuttum. E, bu bir sponsorlu bir şey değil yani. Parası neyse ben kendim e, ücret parasını verdim, ödedim, aldım. O şekilde rahat rahat klavyeyi övebilirim de, göve, gömebilirim de zaten ki onu da yapıyorum zaten şu anda. Yani eğer böyle bir şey, e, böyle bir ürün hoşunuza gittiyse efendim, ya ben şahsen aldığımda tabii şu anki e, piyasa sürekli değişiyor yani, malum her şeyin fiyatı yükseliyor. Yani ortalama bin beş yüz civarında bir fiyatı var bu klavyenin. E, videoyu çektiğim tarih itibariyle diyeyim kısacası. Ama dediğim gibi sonuçta her şeyin fiyatı artıyor yani sürekli hiçbir şey sabit durmuyor maalesef, yapacak bir şey yok. E, piyasa diyelim. Yani dediğim gibi siz eğer bu klavye hoşunuza gittiyse, yani şahsen tasarım olarak benim hoşuma gitti. Yani dediğim gibi masamda çok az yer kaplıyor. Çok hoşuma gitti. Bu da güzel bir şey yani. E, Red Switch, yani sessiz mavi switch'e göre. Bu da benim istediğim bir şey zaten. Yani dediğim gibi bunun mavi switch'li olanı da var. Artık o tabii bir de kişisel renkler ve zevkler diyorum kısacası. Yani fazla söyleyecek bir şeyim yok efendim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım klavye hakkında e, soru işareti bırakmamışım kafanızda diyorum. Ve videoyu da burada artık sonlandıralım diyelim. Çünkü ben daha bu videoyu editleyeceğim, uğraşacağım bayağı. Haydi görüşmek üzere.